Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde Reysaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Durmuş Döven bizlerle birlikte. Durmuş Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız Açıl Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Özellikle pandemi sürecinin başından itibaren lojistik sektöründe ciddi bir hacim artışından bahsedildi. Dolayısıyla siz kendi tarafınızda bunu ne kadar hissettiniz? Ne kadarlık bir hacim farklılaşması oldu salgın öncesiyle salgın süreci arasında?
Şimdi e, ilk dönemlerde fabrikalar çalışıyordu. Sonra e, karantina nedeniyle bazı fabrika kapandı. Ama ona rağmen gıda, yiyecek, e, içecek, hızlı tüketimlerde inanılmaz bir potansiyel fazlası. Zaten bizim ilk üç aylık ve altı aylık raporlarımızda yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir büyüme. Normalde ise elli altmışın üzerinde olması lazım. Çünkü kapanan otomobil fabrikalarının etkisi oldu. Ama yine de büyüdüğümüze göre karantina veya pandemi lojistiğe çok büyük bir e, artı etki gösterdi.
Burada tabii önemli bir faktör, daha sonra ekonomi açılmaya başladığında bir Haziran'dan itibaren buradaki tabloda herhangi bir farklılaşma söz konusu oldu mu olmadı mı?
Kesinlikle şu anda çok zor durumdayız. Ne tır yetiyor, ne depo yetiyor, ne çalışan bulabiliyoruz. Şu anda fabrikaların hepsi aktif hale geldi. Otomobil fabrikaları, yiyecek, içecek, artı turizm hareketlendi. Seyahatler başladı. Üstüne bayramlar. Yaz ayları zaten petrolde, gıdada, hızlı tüketimlerde artış bir döneminde. Ee, şu anda gerçekte sadece bir ay içerisinde elliye yakın yeni bir tır, depolarımızın yüzde yüz kapasiteyle doluyuz. Ee, fazla miktarda da çalışan alıyoruz çünkü bulamıyoruz dağıtım yapacak, forklift kullanacak tır şoförü. Şu andan itibaren lojistik herhalde pandeminin en hızlı yükselttiği sektörlerin başında lojistik oldu. Bir de toplum şunu öğrendi, gidip dokunarak aldığı malları artık ayağına gelsin düşüncesi başladığı için bu daha da arttırdı. Fazla stok, fazla depolama, fazla dağıtım, hızlı dağıtım. Çünkü insanlar yiyecek istiyorlar. Yani biz ne fasulye bulabildik, ne nohut bulabildik, bulduğumuzu anında götürdük. Lojistik herhalde pandemide veya savaşlarda en çok etkili olan sektör. Bizde de pozitif etkisi oldu.
Ne kadarlık bir hacim artışından bahsediyorsunuz? Özellikle bilançonuza baktığım zaman burada satış hacminde ufak da olsa bir gerileme görünüyor normal zamana göre ikinci çeyrek bilançosu için, ama toplam kendi hacminizde, toplam girdiğinizde ne kadarlık bir fark yarattı?
Bizim şimdi e, konsolide olduğu için trenler, depo birbirine bağlantılı şirketler olduğu için belki bireysel birine bakıldığı zaman düşmüş olabilir. Ben öyle fark etmedim ama toplamda altı aylık bilançoda yüzde yirmi beş civarında büyüme var. Ama fabrikaların açılmasıyla birlikte ki onlar kapanmasaydı ellinin üzerinde büyüyorduk. Ama buradaki büyüme fiziksel çok da rahat büyüyebiliriz. Yani çok hızlı bir şekilde günlük iş alırız da mesele gerçekte devam ettiğimiz müşterilerde ve lojistik sektöründe kesinlikle bir büyüme söz konusu.
Bu arada tabii lojistik sektörünün bir avantajı hemen hemen hareketlenen bütün sektörlerdeki tabloyu çok doğrudan izleme, gözleme şansına sahip olması. Dolayısıyla en çok hareketlenen sektörlerin hangileri olduğunu görüyorsunuz?
Öncelikle gıda, e, gıdanın içerisinde hızlı tüketim maddeleri, beyaz eşya, otomobil. Mesela biz geçen ayki otomobil taşımamız yani son birkaç yılın rekor ayıydı. Bugün itibariyle otomobil fabrikalarının sene sonuna kadar bize verdikleri taşınacak adetler. Şimdi biz üretimde de varız, ithalatta da varız, ihracatta da varız. Bir de yurt içi otomobil dağıtımda varız. Bu ay rekor dediğim ay Eylül-Ekim'de üç katına neredeyse çıkacak. Mesela bu ay on bir bin altı yüz araba dağıtmışız. Eylül-Ekim'den itibaren on üç, on dört, on sekiz, yirmi iki bine gidiyor. Yani böyle bir kapasite yaratmamız lazım. Tabii bunu erteleyerek gidiyoruz. Mesela kargo şirketlerinde bunlar üç günde bir mal gelirken neredeyse on güne, on beş güne, ben bazen espri yapıyorum. Sevgililer günde sevgilisine hediye alanlar hediye gelmedi ama sevgilisinden ayrıldı. O kadar hızlı bir e, sipariş var ki özellikle internet sisteminde. Bize bunun, biz daha çok bulk'tayız. Biz retail'de yokuz. Yani biz internet üzerinden sadece depolarımızı veriyoruz. Bugün de isimleri geçen ve dünya markası olan internet şirketlerinin depolaması bizde. Biz bakkal bakkal, dükkan dükkan, ev ev dağıtmıyoruz. Reysaş'ın yapılanma tarzı daha çok bulk, daha yüksek miktarda ürün. Bunları da çok yakından hissediyoruz. Yani günde üç yüz tır su yüklüyoruz, iki yüz tır yiyecek yüklüyoruz. Yani bu şeyi gösterdi. Ha, biz de hazırlıksız yakalandık çünkü bizim sektörümüzde bir fabrika yok ki ürünü bir yere koyup öbür taraftan alacaksınız. Taşımak için tıra ihtiyacınız var, trene ihtiyacınız var, şoföre ihtiyacınız var. E, götürdüğünüz yerlerde bunları alacak insanlara ihtiyacınız var. Her şeye ihtiyacınız var. Yani bir ürün sadece tek parçadan olmuyor. Bir araba üretmek için dört bin altı yüz yirmi tane parça, yüz altmış bir yan sanayiden ürün almak zorunda. Bir tanesi olmasa zaten otomobil olmuyor. Şimdi sadece geçen ayla bu ay arasında bir otomobil fabrikasının yüzde otuz otuz beş büyümesi oldu. Yani sekiz yüzden bin yüze çıktı. İkinci vardiyaya geçecek. Tabii biz buna adapte olmak zorundayız. Bunun için de tırımız lazım, trenlerimiz lazım. Bunu getirecek insanlara ihtiyacımız var. Depolama stoğumuz var. Mesela bu ay bütün otomobil fabrikaları shutdown'a giriyorlar. Yani yeni model için, artı yıllık bakım için burada hafif bir düşüklük olacak. Ama burada biz hemen yan tarafa geçiyoruz. Gıda, petrol gibi dağıtımlara geçiyoruz.
Burada peki önümüzdeki dönem için bir depo tarafı hakikaten çok kritik, çok önemli. Depolar yetişiyor mu, yetişmiyor mu? Burayı genişletebilmek ya da geliştirebilmek için bir planlamanız var mı? Burada bir yatırım düşünüyor musunuz?
Alo, bir daha sorunuzu alabilir miyim? Telefonda kesilme oldu.
Özellikle depo tarafını sordum Durmuş Bey. Depo tarafında bir yeni yatırım planlamanız var mı? Oralardaki yoğunluktan bahsettiğiniz için.
Şimdi kesinlikle var. En büyük sorunumuz arsa bulamıyoruz. Ee, şu anda yüzde yüz doluyuz. En son depomuz e, kapıda duyuru yaptık halka açık olduğumuz için. E, geçen ay, hatta bugün benden önce konuşan lojistik şirketlerine veriyoruz. Biz aynı zamanda lojistik şirketlerinde en büyük depo tedarikçisi konumuza. O Reysaş Gayrimenkul dört devam ediyor. Tabii ki depoda durmak mümkün değil. Depoda büyümeye devam edeceğiz. Çünkü bizim en karlı, hem e, müşteri bazındaki karşıda e, tedariği sağladığımız sektör. Çünkü bu tır gibi de değil. Gidersiniz, paranız olur, üç ay içinde bir tır alırsınız. Ama depo arsaya alıyorsunuz, bina yapıyorsunuz bir yıl. Şu anda bildiğiniz gibi biz Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük depo yatırım şirketiyiz, halka açık bir şirketiz. Avrupa'da da ilk ondayız. Depoda durmak yok çünkü durmamamız gerekiyor. Çok iyi miktarda da nakit üretiyoruz. Ee, Türkiye'de de milyonların metrekaresinin üzerinde de bir öz mal yatırımlarımız var. Depoda durmanın imkansız olduğunu görüyorum ama peşinden tren, trende de şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin T C D'den sonraki en büyük tren yatırımları ve tren istasyonları sahibiyiz. Üçüncüsü de lojistikteyiz. Yani bunun üçünü entegre etmiş vaziyetteyiz. Depo, tren ve lojistik operasyonları ve burada da çok keyifli gidiyoruz. Çok da mutluyuz yani bu sektörde.
Durmuş Bey, depolar için ne kadarlık bir yatırım planlıyorsunuz? Rakamsal olarak önümüzdeki bir yıl, iki yıl için bir projeksiyonunuz var mı yatırım tutarı olarak?
Kesinlikle yatırım yapıyoruz. Bugün bir deponun arsası yaklaşık üç yüz beş yüz dolar üzerinde. Bu da Çatalca ile İzmit arasındaki yerde ve genellikle iki kat yaptığımıza göre iki yüz elli dolar. Üstüne de üç yüz üç yüz elli dolar civarında yaparsak metrekaresi beş yüz dolar civarında. Biz yüz bin metrekare yaparsak ki böyle bir şu anda bile ihtiyaç var. Yani bugün akşam öyle bir yerim olsa müşterisi hazır ki e, çok uluslararası multinational şirketler şu anda artık öyle on bin yirmi binlik depolar değil, yüz binlik, yüz elli binlik. Geçen sene mesela yüz otuz binlik yaptığımız depoyu bir günde müşterisine verdik. Zaten yaparken müşterisi çıkıyor. Eğer ben bu sene yüz metrekare daha yaparsam elli elli beş milyon dolarlık bir yatırım. Ama bu bizim için çok küçük bir miktar. Ama en azından elli elli beş milyon dolarlık bugünkü tarihle gelecek sene Mart ayı arasında bir yatırım kesinlikle yapacağımız görünmektedir.
Bu yatırımın finansmanını nasıl sağlayacaksınız? Kredi yoluyla mı yoksa öz kaynak yoluyla mı ağırlıklı?
Ciddi miktarda öz kaynağımız elimizde, nakitimiz bulunmakta ama genellikle biz yüzde yirmi, yirmi beş, otuz bantında kaynağımızı kullanarak geri kalanlarını beş yedi yıl bazında müşteri garantili, zaten müşterisi her zaman hazır. Bu civarda yirmi beş otuz nakit, geri kalan da, e, krediyle zaten Reysaş'ın özellikle iki bin yirmi yirmi iki yıllarından itibaren herhangi bir borcu kalmıyor. Herhangi bir borç çevirmede sıkıntımız yok. Zaten öyle bir şey olsa çok yüksek miktarda nakit elimizde tutmazdık. Yani depo, tren ve lojistikte durmak yok. Ciddi yatırımlara da devam ediyoruz. İşte elli tane daha tır siparişi verdik. Bir hafta içerisinde yine bir on beş tane daha üstüne ekledik. Buradaki şu anda sorunumuz tır almakta veya depo yapmakta finansal sıkıntı değil. Tır bulamıyorsunuz. Şu andaki bütün tır üreten dorse firmaları ve çekici firmaları Ekim'e, Kasım'a kadar sıra verdiler. E arsa diyorsunuz, arsayı yüz bin, iki yüz bin yapmak için en azından yüz binlik bir arsa bulmanız lazım. İstanbul civarındaki arsalar beş bin, on bin, yirmi binlik. Bunlar da bizim işimize yaramıyor. Daha çok biraz İstanbul dışına çıkarken, yani Çorlu bantıyla Adapazarı bantında yüz binlik, iki yüz binlik arsalar bulup yapmaya devam edeceğiz.
Genel anlamıyla bu yıl itibariyle cironun nerelerde oluşmasını beklersiniz? Yani yıl sonu itibariyle yıl başında yaptığınız projeksiyonun neresine düşer elde edeceğiniz toplam ciro?
Benim tahminlerim, çünkü biz konsolide olunca şirketlerimiz birbirine bağlantılı, tren, lojistik, depo, en kötü ihtimalle yüzde otuzla elli bant arasında e, büyüme gerçekleşeceği kesin. Yani esasında bunu yüzde üç yüz de büyütebilirsiniz. Tırcılıkta, taşımacılıkta, lojistikte iş almak zor değil. İşi yapmak zor. Yani bir altyapıya sahip olmanız lazım. İşi alırsınız, tırınız yok. Müşteriyle anlaşırsınız, deponuz yok. İşi alırsınız, treniniz yok. Şimdi bunların hepsi bizde var ve düzenli gidiyoruz. Keyifli de gidiyoruz. O yüzden büyümek mesele değil de karlı olmak mesele ve bunun da kontrol edilebilir. Yani biz günübirlik iş alan bir kargo şirketi değiliz. Müşteri ortalamamızın ortalama yılı on sekiz yıl. Yani bizimle işe başlayan demek ki on sekiz yıldır çalıştığına göre bu sektörün mantalitesi uzun yıllar, ben bazen espri yapıyorum, eşinden ayrılırsın ama lojistikçiden ayrılamazsın. Çünkü lojistik bir sistem gerektiriyor, bir altyapı gerektiriyor. Bizler daha hızlı büyümek yerine daha sistematik, daha kalıcı, daha karlı ve her sene de yüzde otuz elli bantında büyümeyi planlıyoruz.
Bu arada tabii izleyicilerimizden gelen sorular var. Reysaş'ta çok ciddi bir fiyat hareketi oldu. Bir ara on iki liralara kadar gittiğini gördük Reysaş Lojistik hisselerinin. Daha sonrasında borsaya paralel bir düşüş. Şimdi biraz daha ortalama seviyelerden işlem görmeye devam ediyor. E, hisseler de bir, bir parça geri geldiği için, elde de nakit bulunduğu için yatırımcılar soruyor bir noktadan sonra hisse geri alımı planlarlar mı diye.
Yani teknik olarak yasal özelliğini bilmiyorum. Biz de e, on ikiye geldiği zaman ben kendim de e, ailede Reysaş'ta sekizden aldık, dokuzdan aldık, elli kuruştan aldık. Yani birlerden on ikiye de geldi, beşlere, altılara da indi, dörde de indi. Yani genellikle çoğunlukla hani sıfır seksenden doksandan kimsenin beşe altıya aldığı zaman bir farklı cümle duymadık ama belki on ikiden dokuzdan alanların tabii ki istemeyiz düşmesini ama bu dünya konjonktürü ya da sistematik belli bir düşüş oldu. Esasında oturup e, finans bölümüyle konuşup öyle bir imkanımız varsa yasal olarak alma imkanımız seve seve alırız. Çünkü ben Reysaş'a zaten inanıyorum. E, karlılığına inanıyorum, büyüklüğüne inanıyorum, yatırımlarına inanıyorum. E, hatta değerinin her zaman söylüyorum bunu, belki insanlar yanlış anlıyor. İyi bir matematik yapanların, çarpanların bu kadar aseti olan, bu kadar yatırım olan ve genellikle de e, rekabete açık olmayan bir yatırım. Çünkü bizim trenimizin yanına birisi yan yana gitmiyor. Depomuzun yanına birisi depo yapmıyor ki alternatif olsun ya da lojistik bilgimiz, deneyimimiz, altyapımızın e, karşılığı çok sağlam. Belki Türkiye'nin enflasyonundan, döviz artışlarından, hızlı büyümeden, çünkü biz iki bin on yılında halka açıldığımızda bir metrekare depomuz yoktu. Şimdi Avrupa'nın ilk onundayız. Türkiye'nin lideriyiz ve açık ara lideriyiz. Yani bizden sonra gelecek insanın bir elli sene falan bu kadar arsa İstanbul içinde civarında alıp bize rakip olması gerekiyor. Maalesef öyle bir şey yok. Oldukça da iyi bir durumdayız. Sadece bu gidişatları iyi takip etmek lazım. Ben bir yatırımcıyım, bir ortağım ve Reysaş'a da fazla inanıyorum. Herkes inancını devam ettirirlerse inşallah mutlu olurlar. Kimsenin mutsuzluğu için de çalışmıyoruz.
İhracat tarafı nasıl gidiyor Durmuş Bey? Özellikle ihracatta ciddi bir durma yaşanmıştı. Daha sonrasında şimdi yavaş yavaş açılmaya başladığını görüyoruz ihracat tarafının da.
İnanılmaz yoğun gidiyoruz. Şunun için inanılmaz yoğun gidiyoruz. Çünkü biz trenle gidiyoruz. Yani normal bir tırın beş bin beş yüz euro gittiği yere ve yedi günde gittiği yere biz dört günde gidiyoruz. Aynı zamanda neredeyse onu yüzde otuz, yüzde kırk daha aşağısına gidiyoruz. Çünkü trende şoför yok, tır yok, teker yok, ne bileyim indir, bindir, bir sürü özellikler. Şimdi artık Marmaray'ı da kullanmaya başladık. Sizler de kanallarınızda yayınladınız. Artık Anadolu'dan direkt Viyana Reysaş istasyonuna gidip oradan da Avrupa ve Doğu blok tarafına ve Avrupa içine gidiyoruz. E, şu anda e, kapasitemiz yüzde yüz dolu, zaten dolu gidiyoruz. Günlük üç katar çıkartıyoruz. Bizim keşke on, yirmi, otuz katarımız olsa da ha, belki karayolundan gidenlerde düşüş olabilir. İhracatta artış aynı oranda olmayabilir ama bize doğru daha ucuz, daha hızlı gittiğimiz için bir de bundan iki üç ay önce Bulgaristan'dan geçemiyordunuz. Geçseniz e, karantinada kalıyordunuz. Diğer ülkelerin vizeleri. Bizim trende öyle bir şey yok. Arifiye'den, Adapazarı'ndan çıktığınızda dört gün sonra Viyana'dasınız. Hiçbir yerde durmuyoruz. Hiçbir kimseyle ilişkimiz yok. Ne tır, ne vize, ne pasaport, ne geçiş belgesi.
Hiçbir sorun yok. Kaza yok, bela yok, bir şey yok. O yüzden biz çok doluyuz. Hatta müşterilere cevap veremiyoruz. Ee, şu anda Çin'e verdiğimiz beş yüz vagonun ilk partisi yanılmıyorsam Eylül aylarında geliyor. Çünkü iki buçuk ay sürüyor onların, e, tren konteynerlerimizin. Onlar geldikçe kapasitemizi artırıyoruz. Ama şu anda bir müşteri ihtiyacımız yok.
Peki tren tarafındaki gelişmeyi ve oradaki yapılacak yeni yatırımları nasıl görüyorsunuz? Burada Marmaray tabii çok önemli bir fark yarattı ama Marmaray normalde bir yolcu taşıma hattı, dolayısıyla kullanım süresi sınırlı. Ee, özellikle üçüncü köprüye yapılacak bir yeni tren yatırımı olması, tren geçişi yatırımı olması da planlanıyordu. Önümüzdeki dönemde buralar gelişirse siz tren tarafındaki yatırımı artırmayı planlıyor musunuz?
Tabii kesinlikle. Bizim iki tane tren var. Reysaş Demiryolları ve lojistik içindeki uluslararası taşıma. Biz zaten şu anda yurt içi taşımada kendi istasyonlarımızdan, bu arada İran'a da yüksek miktarda çalışıyoruz. Yurt içinde biz klinker, çimento, beton, yani değeri hafif ama taşınmak zorunda olan ürünleri taşıyoruz. Bu Reysaş Demiryolları A Ş'nin bir bölümü. Reysaş uluslararası taşıma ise o, e, üçüncü köprü içinde yapılacak ray bizi çok ilgilendirmiyor. Yani yapılırsa güzel bir şey olabilir ama şu anda Türkiye Cumhuriyeti T C'de de bize gece on iki ile ya da bir ile sabah beş arasında yolcu trafiği olmadığı için biz akşama kadar Arifiye istasyonumuza doldurduğumuz trenleri gece sabaha karşı çıkıyoruz. Zaten durmadan orada da gümrüklendiği için dört gün sonra yani yirmi dört, kırk sekiz, doksan altı saat sonra Viyana Reysaş istasyonuna iniyoruz. O yüzden şu anda Marmaray bizim işimize yaradı. Fakat bu bizi, e, tatmin etmiyor. Yakın zamanda Mersin, Ankara gibi hatlardan ya da Kayseri gibi hatlardan çıkmayı istiyoruz ama şu an dediğim gibi kapasitemiz yetmiyor. Çünkü giden vagonun da aynı şekilde dönüşü de lazım. E, bugün giden otuz altı, ertesi gün otuz altı, ertesi gün otuz altı. Şimdi bu on gün içerisinde döndüğü zaman binlerce vagona ihtiyacımız var. E, lokomotiflere ihtiyacımız var. E, tren yollarının da cevap vermesi lazım. Allah'tan bu hatlarda çalışan yoğunluk yok. Yani Bulgaristan, Sırbistan, Romanya, e, Çek, Macar gibi gidiyoruz. O ülkelerde sınır, şeyimiz yok. Bekleme sınırlarda beklememiz yok. Zaten Bulgaristan kapıda, Kapıkule'de yarım saatte gümrüklendikten sonra Avrupa Birliği içine giriyoruz. Yani İngiltere sınırına kadar serbestiz. Bu nedenle kapasite sorunumuz dışında bir problemimiz yok. Ha, Türkiye'nin ihracatı çok artar mı düşer mi bizi çok ilgilenmiyor. Keşke artsın tabii ki ama bize gelen müşteri daha ucuz ve daha hızlı olduğu için kapasite çok fazla. Şu anda bildiğim kadarıyla pazarın yüzde altmış beşi Reysaş tarafından kullanılıyor. Gitgide de büyüyecektir oranlarımız.
Son soru yine e, izleyicilerimizden gelen sorulardan bir tanesi. Nasıl bir temettü politikası izleyeceksiniz?
Vallahi ben de ortağım. on yıldır bir şey almadığıma göre e, sabrettikleri zaman bizim iki bin yirmiden itibaren eğer büyümeyi durdurur, elimizdeki nakitleri kapatırsak, e, kullanırsak, ondan sonra da yatırım yapmazsak çok ciddi bir temettü dağıtmak zorundayız. Ama Reysaş'ın her yıl büyümesine dikkat ederse, yani demin söylediğim gibi on yıl önce açılan, halka açılan bir şirketin bugün milyonlarca metrekare e, depoları olan, arsası olan, geliri sabit olan bir sistemden iki yol izlemek zorundayım. Ya yatırımı durduracağım, temettü dağıtacağım, ondan yaşayacağız ya da bu büyümeyi devam ettiren, genellikle dünyanın bütün ülkeleri büyümeye devam ettirir. Çünkü bir potansiyel var. Ama bakarız biz artık büyümeyi mi azaltırız, e, para mı dağıtmayı ön plana alırız ama herhalde yatırımcılar da artık beklenti içine girdiler. Herhalde iki bin yirmi ikiden itibaren, yirmi bir yirmi ikiden itibaren en azından bu gelenlerin tamamını dağıtmak yerine belli oranlarda bir destek olmayı planladığımı söyleyebilirim.
Durmuş Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız görüşler ve yorumlar için size ve böylelikle Finans Merkezi'nin de sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir aramız var, sonrasında kapanışa doğru izleyebilirsiniz.